Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle yarım saat boyunca kitap basacağız. Bakalım ne kadar para kazanacağız. Hiç beklemeden videoya geçelim.
如此相信，你
Evet, gördüğünüz gibi buradan kitabı basacağız. Güzel bir şey geldi mi basacağız. Şu an güzel bir şey geldi mi gelmedi. Değiştir. Kırmızı birleri basın bu arada. Evet, saate bakalım. Saatimiz 18.38. 19.08'e kadar kitap basacağız. Bu arada normalde siz hani bunu böyle yapmayabilirsiniz de ben üşendiğim için arkadaşlar böyle yapıyorum. En tepedekine basıyorum. Verimlilik 4 mesela. Bunu basabiliriz ama basmayacağım. Kırılmazlık daha iyi şu an. Evet, kırılmazlık 3 geldi mesela, bu çok iyi. Evet arkadaşlar, ben buraları hızlandıracağım. Zaten siz de ne kadar para kazandığımı görürsünüz.
Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking
Evet arkadaşlar, yarım saat boyunca kitap bastım. Şimdi savurmaları birleştireceğim. Evet, birleştiremeden kırıldı. Bir örs alıp geleyim ben. Evet, şimdi birleştirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kazandıklarımız bunlar. Ben bunların kaç yeni setlerini bir hesaplayayım. Ben bunları satmayacağım çünkü ben bunları depoluyorum. Evet arkadaşlar, hesapladım. Eğer hepsini satarsam tam 200k kazanmış oluyoruz. Ama bu da arkadaşlar en kötü, yani ben çok kötü çıkardım. Ben de anlamadım. Bayağı kötü çıktı. İlk böyle 20 dakika falan resmen boş attı. Yani siz daha fazla basarsanız daha fazla kazanırsınız. Bizim kalede şu an 150'ye yakın spawner var. O şekilde bu kadar basabildik. Daha fazla basılabilir miydi? Basılabilirdi. Bu kadar basabildik. Yarım saatte çok kolay bir şekilde 200k kastık. Yani siz böyle değil de titanyum set basıp satarsanız daha fazla mı kazanırsınız? Yani büyük ihtimal öyle olur. Neyse, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Till the battle's won, till kingdom come.